Anne bak, ben yaprak aldım.
Oo, ne kadar güzel. Kime aldın o yaprağı?
Bana.
Annenin mi senin mi?
Annenin. Çocuklar yok baba. Çocuklar gitmiş.
Çocuklar gitmiş mi?
Evet.
Ha, demek ki bugün çocuklar yokmuş. Olsun, sen oynarsın, bir şey olmaz. Olur mu?
Nerede çocuklar olması gerekiyor? Çocuklar olması gerekiyor. Çocuklar nerede?
Nerede çocuklar?
Markette.
Markette mi?
Evet.
Ha, demek ki belki işleri varmış, bugün gelememişler. Olsun. Sen tek başına oynasan olur mu? He?
Olur.
Olur mu?
Olur. Evet.
O zaman gel, çantayı bana ver. Çantanı alalım. Tamam mı? Sen rahat oyna, ver bana çantanı. Çantanı çıkaralım Pera. Hadi gel. Oo, tek başına çıktın. Wow.
Buradan abiler yeniyor baba.
Abiler mi iniyor oradan?
Dede, dede. Yaprak attım.
<laughs> Yaprağı attın, aferin.
Anne çiçek. Dede, dede. Dede, dede.